Tuttum asker. Allah!
Mayın tarlasında dehşet anları.
Allah! Yat yere, yat yere, yat yere.
Araba havaya uçtu. Kurtarma operasyonunda bombalar patladı.
Tuttum asker. Allah!
Bomba imha uzmanı bile korkudan bayıldı.
Bombacı! Bombacı! Lan bunu ötmek bir adamız, bu korkudan bayıldı ya.
Tehlike dolu arazide can pazarı yaşandı.
Kızım.
Mustafa Karadeniz. O bir şaka ustası. Birbirinden ilginç ve zekice tasarlanmış öyle şaka tuzakları hazırlıyor ki insanın o tuzağa düşmemesi imkansızlaşıyor. Akla hayale gelmeyecek mekanlarda kuruyor tezgahını ve doğal olarak çevrenizde yaşananların gerçek olduğu hissine kapılıyorsunuz. Tıpkı şimdi izlediğiniz görüntülerdeki gibi.
Wow! Dur, dur. Dur. Hop! Hop! Dur, ne yapıyorsun? Asker müdahale etsene ona, dur diyorum, mayın patlayacak orada.
Kuş uçmaz, kervan geçmez bir bölge. Ara sıra manzara seyretmeye gelenler var. Yine öyle oluyor ama bu kez bir fark var. Kamuflajlı bir kişi elinde dur levhasıyla yola atlıyor. Öndeki araç dur ihtarına uyuyor ama arkadan gelen araç levhayı görmeyip yola devam ediyor. İşte son yılların en çok konuşulacak şakası da böylece başlıyor.
Dur, ne yapıyorsun? Asker müdahale etsene ona, dur diyorum, mayın patlayacak orada.
Onbaşım görevini düzgün yapsana.
Ya uyuyordun iki saat, durdu şu manyağı. Hop!
Seni komutana şikayet edeceğim onbaşı.
Dur kalma burada mayın var, dur!
Dehşet anı! Araba havaya uçtu.
Allah'ım ya, ya kim dedi sana, bak, dur diyorum sana, almış gelini gidiyor ya. Panik yapmayın, panik yapmayın, panik yapmayın, sakin olun. Panik yapmayın, panik yapmayın. Hey, hey. Panik yapmayın, tamam dur. Ya mayın tarlasına niye giriyorsunuz? Niye giriyorsunuz mayın tarlasına?
Komutanım biz buraya
Sahipsiz. Başlarım komutanına ya, öyle tabelayı görmedin mi? Mayın sahası yazmıyor mu oraya? Boş arazi sandık komutanım, bilerek girmedik. Başlarım şimdi senin komutanına. Bir susun be! Bir susun be! Susun lan! Susun! Tek tek seni çıkartacağım size. Arabayı hiç kımıldatma. Arabayı hiç kımıldatma. Araba kımıldadan patlayabilir. Şu an buraya nasıl girdi onu da anlamış değilim. Gel aşağı gel, beni takip et. Tek gelme! Gelme dur! Gelme dur! Gelme! Gelme! Bekle, bekle, dedektör olacağım. İki dakika yani uyku yok. İki nöbet tutacağız. İki nöbet tutacağız arkadaş. Almış kızları boş arazi arıyor. Adama bak ya. Almışsın kızları boş araziye geldin. Buraya gelmenin amacı ne? Buraya gelmenin amacı ne? Ha?
Ben dedim geri diye ya.
Yerden yere mayın dolu kazayla şans eseri geldiniz buraya siz. Nasıl bu yarışmada? Hala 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 anlamış değilim ben ya. Anlamış değilim ben ya. Vallahi anlamadım ben ya. Sus be mayın. Mayın mısınız? Sus tamam sus. Sus. Cihazlarıma sakın bak beni cihazlarıma sakın. Dokunma onlara, uçuyorsun bir arabaya.
Tamam.
Dur.
Gitmeyelim o tarafa.
Ya kızım nasıl ne tarafa gideceğiz başka? Ya bir dur, bir dur be kadın. Bir dur be. Sus be. Sus. Al sana mayın. Al. Al. Al sana mayın. Al. Al sana mayın. Al. Deli. Manyak. Rahatsız seni. Sus be. Sus. Susun lan sen de öyle bak. Sus. Takip et beni.
Ya gitmeyelim geri dön yapma ya.
Ya kadın susar mısın? Sus.
Her yer mayın dolu.
Lan yürü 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 yürü. Ya araziden çıkartmam lazım. Sus, sussana be kadın. Bir sus be.
Öldürdü.
Ya kızım sakin olsana. Bak.
Sakin olayım. Nasıl sakin olayım?
Kızım zıplama, mayın patlatacaksın. Lan zıplama ya. Ya zıplamasana ya. Zıplama sus. Sus.
Sinir krizi geçiriyor.
Kızım ağlama gel gel gel.
Gidelim ne olur geri gidelim.
Geri gidelim eve gidelim. Hep beraber diskoya gidelim. Ya kızım.
Her yer mayın dolu, anlamıyor musun sen?
Yo ben anlamıyorum ya. Ya bak beni çıldırtma. Ya beni çıldırtma. Beni çıldırtma ya. Orada görmedi mi tabela yazıyor mayın tarlası girmeyin diye. Ya daha ne yazsın? Girelim falan mı yazsın?
Burada duruyoruz o zaman.
Ya kızım seni şu, şu sahaya çıkartmam lazım tek tek sizi. Bunun dönüşü de bombalı. Nasıl geldiniz bir anlamış değilim ki. Değilim vallahi değilim ya. Eğer değilsem ben değilim ya. Kimse kimse değil gel ya.
Hayır geri gidelim ne olur.
Ya kadın susar mısın? Ya lanet olsun ya. Ya susar mısın? O durdu, sen durdu. Ya nereye kadar ya? Bir susar mısın ya? Sustum ya. Sustum artık. Allah. Hmm.
Ya kıpraşmayın aşağıya. Ya sen otur kımıldama orada. Otur kımıldama. Otur. Kımıldama deli. Dur. Dur beni cinnet geçirme. Beni delirtme.
Manyak mısın, ne yapıyorsun?
Ya susar mısın sen? Ya susar mısın? Psikolojin bozuldu. Susar mısın ya?
Mayın paniği.
Allah'ım nereye geldin?
Kıpraşma. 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 Kıp
Seni de öldürdün. Gerizekalı.
Salak kıpraşma. Kıpraşma. Mayın patlayacak. Gel buraya kıpraşma şurada. Dur şurada. Dur şurada. Dur şurada kıpraşma. Kıpraşma dur.
Konuşma o zaman.
Manyağa bak ya. Çattık ya. Bir tane akıllı yok ya. Dur. Gel buraya. Gel buraya. Arkamdan gel. Allah.
Ya.
Dur hiç kımıldama. Allah'ım biz tam mayının üstündeyiz ya.
Ah.
Kızım biz tam mayının üstündeyiz. Hiç kımıldama.
Ay nereye getirdin bizi?
Mayına basıyorsun, sakın kıpırdama.
Bacağını aç.
Hadi.
Allah'ım yarabbim ya. Bir saniye. Allah. Dur. Dur bir saniye. Bir şansımı deneyeceğim az dur. Bak benim şansımı deneyeceğim tamam mı? Şansımı deneyeceğim bekle.
Ben ne yapacağım?
Kıpraşma ama ayağının altında şu an mayın var. Bağırıyor ciyak ciyak görmüyor musun? Mayın var işte dur. Bak dur. Bismillah. Dur tamam dur. Hiç kımıldama öyle. Hiç kımıldama dur. Hiç kımıldama öyle. Allah'ım ya ne güzel orada uyuyordum ya. Ya başka yer yok muydu ya? Şimdi ne yapacağız ya? Ne yapacağız şimdi ya?
Ben ne bileyim.
Kımıldama, zıplama, zıplama, zıplama. Ya kımıldama. Kımıldama kızım, kımıldama patlar matlar ya. Allah tam üstündesin bak. Bak tam üstündesin hiç kıpraşma. Tam üstündesin kıpraşma dur ya. Allah Allah ya. Dur. Bir saniye. Bombacı. Bayan tam mayının üstünde. Bayan tam mayının üstünde diyorum. Ya ne demek ne işi var üstünde? Demin dedim ya işte böyle bir durum vardı ya. Ne yapması lazım? Kaldı kadın üstünde.
Gerizekalı her şey senin yüzünden.
Her şeyde benim yüzümden olduğunu söylüyor salak. Buraya gelirken düşünmüyor bunu, şimdi bana bunu diyor. Na, nasıl vereceğim ya? Ha iyice ağır olması lazım. İyice ağır olman lazım ki yavrum. Mayın patlamasın çünkü kaldırdın ha.
Şey mi olur ya?
Ya kaldırdın ha, yay açılacak patlayacak. Ayağını hiç kaldırma oradan. Suyu da al.
Dur.
Ya ben onu nasıl taşıyacağım tek ayak üstünde?
Dur dur. Tamam. Koydum suyu. Suyu açsın, çevresini sulasın. Suyu açacak mısın, çevreni sulayacak mısın? Tamam. Suyu aç, çevreni sula, çiçekler büyüsün. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Hadi aç aç suyu aç. Etrafını sula.
Ah çok ağır bu.
Bir de abdest al istersen, her an o mayın patlayabilir.
Ya salak mısın ya?
Kızım et, tek tutsana etrafına suyu, mayın soğusun. Dök dök, bir güzel dök, mayın soğusun bakayım. Aferin kızıma, aferin. Oo. Bak farz et ki çiçek suluyorsun. Aferin. Döküyor döküyor, güzel döküyor. Ha, aferin, aferin. Bir adım geri gel. Bir adım geri. Şimdi ne yapacak? Parant atacak. Anladım. Otur. Hayır. Dört adım geri gidecek misin? Dört adım geri git. Lütfen. Lütfen. Beş bir, iki, üç, dört. Dört mü? Bir adım da benim için git. Ya kızım beş dedi, beş. Anla işte ya, git hadi. Otur. Otur diyor, otur diyor. Otur diyor. Oturdun mu? Tamam otur, tamam tamam. Otur. Otur, otur.
Oturayım mı?
Evet otur.
Ya patlar.
Kızım mayın önde zaten, anlamıyor ki. Sen şu an kapıları eziyorsun. Otur. Kalksın oturmaz. Kalk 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 kalk. Oturmaz. Çabuk kalk. Ellerini... Ha anladım, bana şeklinde. Ellerini aç, ayağa kalk. Tamam. Ha iyi, tamam o zaman. Tamam. Bombacı geldi.
Ya Allah aşkına beni bunun delinin elinden kurtar ya. <laughs> Sabahtan beri neler yaptı burada, askeri öldürdü, araba yandı. <laughs>
Bombacı Bey. Welcome, iyi günler. Hoş geldiniz, saygılar.
Konuşma şununla, yeter ki beni buradan al, arkadaşlarım da kaldı orada.
Ee, arkadaş şu mayının üzerinde ee, talimat
Konuşma ya, boş ver şunu, gel beni al buradan.
diyor, çıkart da diyor, at diyor, ağırlık yapmasın diyor.
Yavaş yavaş.
Ya.
Yavaş yavaş oturalım da yavaş yavaş. Yavaş yavaş ağır ağır.
kırk iki numara mı giyiniyorsun? Vay ayağa bak.
Ya kafa çevirdi inşallah, her şey senin yüzünden oldu.
Ağır ağır. Ağır ağır. Lütfen ötekini de çıkartalım. Yavaş yavaş ağır ağır.
Biri orada ağlar, biri burada. Buraya niye geldiniz? Buralar size yazmıyor mu? Tabeladaki oraya gitme girmeyin diye. Biri orada ağlıyor, biri burada ağlıyor ya. Başımın belaları ya.
Atalım lütfen. Yavaş yavaş.
Bırak ayakkabını ayakkabını bırak şimdi. Allah! Yat yere, yat yere, yat yere. Allah'ım.
Ya kadın ya bela mısın sen ya? Ya ayakkabısını atıyor olay oluyor. Buraya geliyor olay oluyor ya. Bombacı. Bombacı. Senden işittim. Bombacı. Bombacı. Lan bunu örtmek bir adamız. Bu korkudan bayıldı ya.
Kaldı yine.
Lan seni bombacı yapanım ben adama bak korkudan ötleye bak. Ölmedi ölmedi lan bu korkudan bayıldı. Gerizekalı. Lan git bulgur pilavı yap lan evde sen. Ya kadın. Kadın manyak mısın ya? He? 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 Ne yapacaksın manyak? Dur. Dur. El dokunma ota dokunma. O ota dokunma. Dokunma ota. Dur. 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 O ota hiç dokunma. O otun altında şey var. Mayın var. Ya bu kadın bela ya. Lan nereye adım atsa mayın çıkıyor altından ya. Ya nereye atlasın altından mayın çıkıyor ya. Ya sen manyak mısın ya? Bela mısın sen?
Git başımdan ya.
Ne oldu? Ha biri biri oradan biri buradan. Canım senin ismin ne ya?
Ya seni kim asker yaptı ya?
Ya ben sana asker olduğumu kim söyledi ya? Ağlama ağlama.
Allah'ım yardım et.
Canım.
Allah'ım yardım et. Git başımdan. Git.
Benim askerliğim bitince ben sana dedektörü vereceğim hediye ha.
Dedektör de senin olsun, yeter ki git.
Al.
Git.
Al senin olsun.
Ya ne yapacağım ben onu, git başımdan. Git sen de geber.
Ne bileyim ben. Canım arabada seni getiren buraya çocuk var ya o çocuk. Biz o çocuğu tan.
Sen çıkarttın beni buraya. Sen çıkarttın.
Şaka olduğunu söyleyemiyor.
Buraya seni Ayhan getirmedi mi Ayhan? Ayhan değil mi onun ismi? Ben nereden tanıyorum o çocuğu? Çünkü çocuk bizi aradı Kanal Türk'ü, tamam mı? Dedi ki ben dedi arkadaşlarıma şaka yaptırmak istiyorum dedi, tamam mı? Biz sana kamera şakası yaptık, tamam mı?
Böyle arkadaş düşman başına. Sen ne yaptın be güzel kızım? Hiç böyle insafsız arkadaş olur mu? Bak bizden söylemesi. Böyle dostun varsa düşmana gerek yok ki. Neyse, öncelikle şu işi tatlıya bağlayalım. Kameraya el sallayalım.
Canım şaka şaka. Kamera şakası yaptık, gel gel. Çocuklar uyansana, asker, bombacı, ötlek bombacı. Uyanın lan. Bak gel, Ayhan buraya gel. Bak canım, kimse bak ölmedi, farkında mısın? Biz sana çok büyük bir kamera şakası yaptık. Gel canım gel.